Rüyada tatile gitmek ne anlama geliyor? Sevgili takipçilerim merhaba, bu kanalımızda çağımıza uygun yeni modern rüya yorumları yapılmaktadır. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Rüyada tatile gitmek. Rüyayı gören kişinin, iyi bir eğitime, yeterli bilgi ve beceriye ve düzgün bir işe sahip olmadığı için çok kötü bile olsa elinden gelen herhangi bir işte çalışacağına tabir olunur. Şartlarının iyi olmamasından ötürü emekli olsa bile çalışmaya devam edeceğine, hatta ölmeden çok kısa bir süre öncesine kadar hala çalışıyor olacağına işaret eder. Ayrıca rüya sahibinin, kendi içinde barındırdığı şartların yeterli olmamasından ötürü çok zor durumlara düşse bile sürekli çalışmak zorunda kalacağına, hasta olarak bile çalışmaya devam edeceğine ve uzun yıllar bu şekilde devam edeceğine de tabir edilir. Rüyada tatil yeri görmek, hayatın iyi yanlarının daha fazla hissedileceği, sorunlardan uzaklaşarak rahatlama yaşanacağını bildiren güzel bir rüyadır. Keyif içinde yaşanan bu süreçte kişinin iş yerindeki problemleri sona erer, planlarını başarıyla sonuçlandırır. Özel yaşamda da kişiler arasındaki geçimsizliğin sona ereceğini müjdelediği gibi, zor günler geçiren, iş hayatında bedensel olarak da fazlasıyla yorulan kimselerin derin bir nefes alacaklarını, işlerin biraz hafiflemesiyle beraber kendilerine zaman ayırmaya fırsat bulacaklarını da bildirir. Borcu olanların yeni kaynaklar edineceklerini, ödemelerini zamanında yapacakları gibi, ellerine geçen parada bir artışın olmasıyla beraber daha rahat edeceklerini bildirir. Rüyada kalabalık tatil yeri görmek. Hayatı bir müddet askıya almak, keyfine bakmak, sorumlulukları hafifletmek anlamına gelen rüya, dikkatli olunmazsa kişinin hayat düzenini bozabileceğine, harcamalarında aşırıya gitmesi halinde borçlanabileceğine de işarettir. Sosyal hayatın albenisine kapılmak, alışverişte hesapsız davranmak anlamına da gelen rüya, bu dönemde sağlığında ihmal edileceğini işaret eder. Çalışan kimseler için elde ettikleri bir başarı sonrasında ödüllendirileceklerini, aileyle beraber bedava bir tatile gideceklerini de bildirir. Bu rüya aynı zamanda tembelliğe kendini kaptırmanın daha sonraki dönemlerde kişinin pek çok konuda sıkıntı yaşayacak olmasına, geleceğini kurmakta geç kalacağına da tabir edilir. Rüyada tatile gitmek için hazırlanmak hayırlı bir rüyadır. Rüyayı gören kişinin, iş hayatında yarım bıraktığı bir işi tamamlamak ya da başladığı bir işi bitirmek için çalışmaya devam edeceğine, tüm sorunlarına rağmen çalışmayı sonlandıracağına ve tüm işleri bitirmeye çalışacağına işaret eder. Rüyada sevgiliyle tatile gitmek. Rüya sahibinin, iş hayatında ve aile hayatında hayırlı olaylar ile karşılaşacağına, sıkıntılarının ve sorunların son bulacağına, endişelerinin yerini umudun alacağına, yaşanan hastalıkların sona ereceğine, huzurlu günlerin uzak olduğuna ve işlerin daha kötüye gideceğine delalet edilir. Rüyada yurt dışına tatile gitmek. Rüyayı gören kişinin iş hayatında ve sosyal hayatında çok zor durumlara düşeceğine, sürekli sorunlar ile meşgul olacağına, problemlerinin bitmek bilmeyeceğine, sıkıntılarının ve sorunlarının biri bitmeden diğerinin kapıda gözükeceğine ve yapılan küçük işlerin de herhangi bir kazanç getirmeyeceğine tabir edilir.
Rüyada uçakla tatile gitmek. Rüya sahibinin, iş hayatında çok zor işlerin altından kolayca kalkacağına, sıkıntıların çözüme ulaşacağına, endişelerin son bulacağına, üzüntülerin en kısa sürede geçeceğine, hayırlı insanlar ile tanışılacağına ve engel olan insanlara rağmen mutlu bir hayat sürüleceğine işaret eder.